Birlikte gelin. Bu logoyu bilin. Ana. Bu hangi logo? Doğru cevap K F C. K F C takımdı. Şu an birazcık zor soru. Allah. Bu hangi logo? Kolombiya. Kolombiya doğru cevaptı. Bu hangi marka? Doğru cevap Komagene'ydi. Herkese merhabalar. Bu çok zor soru soru. İpucu vereyim. Bir tütün markası. Marlboro doğru cevap. Bu sefer bu kolaydır dostum. Bilirsin hemen çabuk. Adidas. Doğru cevap Adidas. Adidas doğru cevap. Cevap. Bu biraz zorcuk. Hatta en zor soru bu bile olabilir. Doğru cevap Bengaluru. Bu sefer bunu tık diye bulursunuz. Doğru cevap Lacoste'tu. Bu sefer bu biraz zor olacak herkes için. Doğru cevap Sabancı Holding. Bu hangi marka? Doğru cevap Filli Boya'ydı. Allah, bunu tık diyebilecekler. Herkese yardımcı olun. Abone olarak kanalımıza daha çok video yapabilirsin. Bu hangi logo? Doğru cevap Busan F C'ydi.